Uuu. Evet. Hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlerle yine güzel bir video ile karşınızdayız. Evet. Bugün sizlerle gerçekten çok eğlenceli bir içerikle beraberiz. Bugün neler yapacağımızı sor- soracak olursanız evet. E, Hayır dersen kay evet. Evet dersen kaybedersin diye bir oyun oynayacağız. Onun gibi bir e, onun gibi bir ilginç bir düelloya sizi davet ediyorum. Evet, evet. Ve bu davetimi de boşa çıkartmamak için e, öncelikle hemen aşağıdan kanalımıza videoyu be- be- beğenip abone olmayı unutmayın. Öyleyse bunu yaptıktan sonra umarım içeriklerimizi beğenirsiniz. Beğeneceğinizde çok güveniyorum ve sizlere inanıyorum. İnandığım, inanmamın da ötesine çıkmayarak daha fazla içerik için hemen beğenin. Her neyse. Evet. Evet. Hayır dersen, hayır dersen evet, işimiz biter. Hem de ne yapacağız bakalım. Evet, bir. Evet, bir. Önceki bir sorum var. Evet, kartımızı çekelim. Heh, evet. Ne demiş? Evet, ne demiş? Hmm, evet. bir trilyon bir trilyon lira teklif gelse de evet, yine de ailenizi terk eder misiniz? Hmm. Bu sorunun cevabı sizce ne olabilir? yirmi saniyeniz var. Hmm. Düşünüyor musunuz? Evet. yirmi saniyemiz doldu. Evet. Cevap tabii ki de hayır. Yani çarpı olarak evet, yansıttırdık. Evet, devam edelim. Evet, hayır dersek olarak nasıl yapacağız? Devam ediyoruz. Evet, hayır, evet. Yani başka mesela evet, neye şey diyebiliriz mesela, neye evet ya da hayır diyebiliriz. Hı, buldum. Evet, evet kısmından başka bir konumuz daha var. Hı, bakalım. Evet dersek nelerde işimiz biter bunları görüyoruz. Öncelikle evet, başka ne sorabiliriz? Hı, evet. E, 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 hayatından dö- sevdiğiniz dört enfes yemeği çıkartacak olsanız dördü ne olurdu dersiniz? Evet. Süreniz tabii ki de doldu. Ben cevapları açıklıyorum. Ben arkadaşlar evet, ben ol, eğer ben olsaydım tabii ki ben olsaydım arkadaşlar dört yemek, evet, evet pırasa, pırasa, enginar, bamya ve kereviz. Ben bu dördünü çıkartmak isterdim. Bunları düşündüğümüze göre de artık devam edebiliriz. Evet, sonraki sorumuza geçelim. Evet, bu kadar bu kadar fazla düşünmemize rağmen niye ve neden da yüksek durumlara adapte olmuyoruz? Bakalım. Şimdi bakalım, evet. Sınavları sınavları iyi çalışıyor musunuz yoksa çalışmıyor musunuz? Buna evet ya da hayır diye bir soru get- get- getireceğiz. Nasıl bir şey getirilebilir? Hmm, evet. Getiriyor musunuz bakalım? Evet.
Yanıtı hayır, ben hayır dedim. Evet, bu kadar duruma rağmen fazla, evet, fazla hayatıma çalışabildiğim söylenemez. Bu yüzden yani aslında şey, sınavlara fazla çalışmak demeyeyim de yani hiç çalışmıyorum değil, az çalışıyorum ama evet, bu sene liseye başlıyorum. Bu yüzden bu sene liseye başladığımdan dolayı evet birazcık evet biraz daha kendimi geliştirebileceğimi ve yükseltebileceğime e, emin emin adımlarla inanıyorum. Bu yüzden evet, sizlere de bunları söylediysem devam edelim. Evet, neden bu kadar fazla yorulduğumuzda hiçbir hiçbir şekilde bakmıyoruz. Evet, bakın hayır deriz. Başka ne? Evet ya da hayır diyebiliriz. Devam edelim. Evet. Başka arkadaşlar şu konularımız var. Başka e, evet, neleri ne ölçüden ne konuda halledebiliriz? Bunu bakıyoruz. Evet. Sonraki sorumuza geçelim. Ne yazmış burada? Hmm. E, şey diyor ki diyor ki on kilometre mesafede bir kupon yirmi yirminci yirminci yüzyıla gelmiş bir topun mudur? Hmm. yirminci yüzyılda olan top. Ne olabilir bu? Hmm, tarihi bir soru bu herhalde. Antik top filan mı? Her neyse ya, evet. Antik top filan değil tabii ki de. Hmm, başka bir toptan bahsediyor ama onu anlamadım. Evet. Ben arkadaşlar hayatımda basketbol topunu çıkartmak isterdim. Çünkü evet, en sevmediğim top basketbol topu. Çok sert oluyor ve evet, darbelere karşı da çok zorlukları getirebiliyor. Ondan ötürü de onu sevmiyoruz. Evet. En sevmediğiniz spor hangisi? Yorumlara yazın. Gerçekten sizlere de bu kadar evet, yorgun olduğumu da belirtiyorum işte. Her neyse. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, o zaman buraya kadar geldiyseniz bir kere daha abone hatırlatması. Evet. Başka bir videoda hoşçakalın. Bay bay.